Cumhuriyetinin emanetçisi, mirasçısı Türkiye olur. Yeni bin yıllar fethidir. Yeni yüzyıllar Türkiye'nin olur. Tayyip Erdoğan öncülüğünde Cumhuriyet tarihimizin en büyük taşıyor, köklü tarihi, güçlü ekonomisi ve mutlu insanlarıyla.
Sayın Ömer Bulut Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle şunu ifade edeyim. Sayın Bakanımızın, Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un hem Mamaklılara hem bu salonu dolduran hemşerilerimize çok çok selamları var. Ee, başka bir programı olduğundan dolayı bugünkü törene katılamadılar. Dolayısıyla e, selamlarını bir borç olarak sizlere iletiyorum. on üç Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı İlk Evim Arsa ve İlk İş Yerim kampanyası başlatıldı. Dünyada hiçbir devletin ne maliyet ne süre olarak cesaret edemediği bu projeyle milyonlarca vatandaşımızı ev sahibi yapıyoruz. Toplu Konut İdaresi olarak ilk etapta iki yüz elli bin konut, bir milyon altyapısı tamamlanmış konut arsası ve on bin iş yerinin inşası için çalışmalarımızı hızla başlattık. Kısa sürede seksen bir ilimizde uygun ve nitelikli arsalar temin ederek altı yüz seksen dört proje geliştirip vatandaşlarımıza sunduk. seksen bir ilden gelen yedi milyon üzerinde başvuruyu titizlikle inceleyerek beş milyon elli yedi bin geçerli talebi kuraya dahil ettik. Projenin ihale ilan edilmesinden yaklaşık bir ay sonra Ankara başta olmak üzere on yedi ilimizde beş bin altı yüz on beş konutun temelini Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla, Sayın Milletvekillerimizin katılımıyla yaptık. Bugün itibariyle inşaatına başladığımız ve ihale sürecinde olan konut sayısı otuz bir bini, projesi hazırlanıp ihale aşamasında olan konut sayısı da yüz bini bulmuştur. Değerli hemşerilerim, Toplu Konut İdaresi olarak son yirmi yılda bir milyon yüz yetmiş bin konut rakamına ulaşarak milyonlarca vatandaşımızı ev sahibi yaparken yatay şehircilik anlayışını esas alan projeleri şehirlerimize yaydık.
Millet eksenli Türkiye sevdamızla yepyeni yaşam alanları oluşturur. Ankara'da Mamak'tan Sincan'a, Çankaya'dan Altındağ'a birçok ilçemizde dönüşüm projeleri başlattık. otuz dokuz bini kentsel dönüşüm olmak üzere yaklaşık doksan beş bin konutu tamamlayarak vatandaşlarımıza teslim ettik. Ankara'da şehrin merkezinde yedi yüz bin metrekarelik bir alanda büyük bir yeşil alan oluşturduk. Başkent Millet Bahçesi'ni Ankaralıların hizmetine sunduk. Mamak en çok proje geliştirdiğimiz, temel attığımız, açılış yaptığımız ve kura çektiğimiz ilçelerin başında gelmekte. Mamak'ta toplamda on beş bin altı yüz konut ürettik. Anayurt Gülseren başta olmak üzere Yatık Musluk'ta, Altıağaç, Karaağaç, Hüseyin Gazi ve Mutlu Mahallesi'nde kentsel dönüşüm projeleri gerçekleştirdik. Mamak'ta inşa ettiğimiz Millet Bahçesi'nin içerisinde koşu, bisiklet ve yürüyüş yolları, çocuk oyun alanları, biyolojik gölet, lavanta ve meyve bahçeleri, kıraathane, diğer sosyal tesislerin bulunacağı Mamak'a yakışır nitelikli bir yaşam alanı inşa ediyoruz. Bugün kurasını çekeceğimiz üç bin altı yüz kırk beş konutla birlikte İlk Evim projesi kapsamında Ankara'da on altı ayrı yerleşim alanında on sekiz bin dört yüz doksan dokuz konutu kurasını çekmiş oluyoruz. Bu konutlara yaklaşık yüz bini genç kategorisinde olmak üzere toplamda iki yüz yirmi bin müracaat olmuştur. iki Ocak'ta başlayan Ankara'daki kuralarda bugüne kadar on dört bin sekiz yüz elli dört hak sahibi belirlenmiştir. Mamak'ta çekilecek kurayla birlikte Ankara'daki kuralarımız da tamamlanmış olacak. Dün Gölbaşı'nda bin beş yüz kırk beş konutun kurasını çektik. Vatandaşlarımızın büyük bir coşkusuna şahit olduk. Burada da aynı coşkuyu görüyoruz. Bu heyecan ve coşkuyla burada da kura çekmek olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Mamak'ta inşa edeceğimiz üç bin altı yüz kırk beş konuta otuz sekiz bin iki yüz elli yedi başvuru olmuş. Bunun altmış üçü şehit ailesi, altısı gazi, iki bin üç yüz yetmiş yedisi engelli, üç bin beş yüz seksen altısı emekli, on beş bin dört yüz yirmi beşi genç ve on altı bin sekiz yüzü de diğer kategorilerde olmak üzere müracaat etmişlerdir. Bize diyorlar ki iki yüz elli bin konutu, bir milyon konutluk arsayı ve on bin iş yerini nasıl yapacaksınız? Biz de diyoruz ki yirmi yılda beş milyon vatandaşımıza nasıl yuva olduysak, tarihin en büyük kentsel dönüşüm projesini nasıl uygulamaya koyduysak, bahçe kültürümüzü ihya edecek şehirlerimizde yüzlerce millet bahçesini nasıl inşa edecek, yeni üreteceğimiz konutları, imarlı arsa ve iş yerlerini de inşallah süresi içerisinde vatandaşlarımıza teslim ederek şehirlerimizin yepyeni yaşam, yaşam alanları kazandırmış olacağız.
Kurada ismi çıkmayan vatandaşlarımıza, tabii Sayın Cumhurbaşkanımız da açıklamıştı, İkinci bir iki yüz elli bin konut projesini şimdiden başladık. Ayrıca evini kendi yapmak isteyen vatandaşlarımız için de Ankara'da yüz bin konutluk altyapısı hazırlanmış arsa projelerimiz işlemleri de hızla devam etmekte. Bu arada arsa ve iş yerlerinin kuraları da e, konut kurallarının hemen akabinde çekilmeye başlanacak zaten. Her vatandaşın rahat erişebileceği, kendi evini yapabileceği, ekonomik olarak karşılanabilir, devletin desteği ile alternatif bir konut üretim modelidir bu, bugün ortaya koyduğumuz bu model. Bu kapsamda Mamak Nenek mahallemizde toplamda beş yüz bin metrekarelik bir alanda yaklaşık bin üç yüz konutluk arsa üretiyoruz. Bu arsanın imar çalışmaları devam etmekte. Bu konuda talepler toplanmış. İnşallah önümüzdeki süreçteki bir takvim dahilinde de bu arsaların kuraları çekilerek hak sahipleri
İnşallah TOKİ aracılığıyla inşa edilecek evlerin, ben ev diyorum, ev daha sıcak geliyor bana konut yerine, evlerin güzel Mamaklılara şimdiden hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim inşallah güzel günlerde sıcacık yuvalarında uzun yıllar sağlıkla yaşamayı Rabbim nasip etsin diyorum inşallah. Evet, ilçemizin, güzel Mamak ilçemizin her yönüyle gelişen bir ilçe olduğunu tüm Mamaklılar biliyor. Gecekonduların yoğun olduğu yıllardan şimdiki güzel Mamak'a karşılaştırdığımızda artık modern evlerle, yüzme havuzlarıyla, kütüphaneleriyle, bilim sanat merkezleriyle, gençlik merkezleriyle, millet kıraathaneleriyle ve pek çok sosyal tesisiyle beraber güzel Mamak artık çok daha güzel, çok daha yaşanabilir bir ilçe haline geldi elhamdülillah.
Şimdi hakikaten e, karşımda böyle gerçekten e, Ankara'nın e, has evladı, has e, sakinleri diyebileceğim bir kitleyle karşı karşıya olduğumuzu görüyorum. Ve gerçekten canı yürekten ilk başta şunu söyleyerek sözüme başlamak istiyorum. Sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuz. Gerçekten Cumhurbaşkanımızın bugüne kadar AK Parti iktidarları süresince ortaya koyduğu vizyonu TOKİ Başkanımız tane tane anlattı. Ee, ve gerçekten her zaman için biz AK Parti iktidarları süresince sosyal devlet olabilmenin, sözde değil özde sosyal devlet olabilmenin, bütün vatandaşlarımıza dokunabilmenin öneminin farkında olarak projeler ürettik ve Cumhurbaşkanımız gerçekten Aslında bu milletin has evladı olduğundan dolayı net bir biçimde bu ülkenin insanların hayat standardını daha yukarıya nasıl taşırızın derdinde oldu. Ve burada da yapılması gereken belli başlı, atılması gereken belli başlı adımlar vardı ve bunların yakından takipçisi oldu.
Hak sahiplerimizin isimlerini okuyorum. Ailelerimizden burada olan varsa sahneye davet ediyorum kendilerini. Kemal Kara, Bilal Şener, Fatih Metin, Abdullah Demir.
otuz sekiz bin iki yüz elli yedi başvuru, kura konut sayısı üç bin altı yüz kırk beş konut ve otuz sekiz bin kişi başvuru var.
Üçüncü numaramız altı. Dördüncü numaramız dokuz. Ve beşinci numaramız sekiz. kırk dört bin altı yüz doksan sekiz engelli vatandaşlarımıza ilk hak sahibimiz Mustafa Kurumaz. Buradalar mı? Üçüncü numaramız dört. Dördüncü numaramız sıfır. Ve beşinci numaramız dokuz. AK Parti milletvekilimiz yoğun programlarından dolayı kendileri aramızdan ayrılıyorlar. Kendileri yüksek. Ve beşinci numaramız sekiz. kırk beş bin dokuz yüz seksen sekiz Hakan Türker, buradalar mı? Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kendilerine. Ve, ve beşinci numaramız bir. kırk beş bin iki yoklar, hayırlı uğurlu olsun diyoruz kendilerine. Ve beşinci numaramız sıfır. kırk altı bin üç yüz on Necla Yılmaz, buradalar mı? Yardımcılarımıza katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. kırk dört bin dokuz yüz seksen sekiz Çağla Turap, çekelim. kırk beş bin dört yüz kırk yedi İhsan Mert Alyaprak, çekelim.
Böyle bir numaramız yok. Çekelim. kırk dört bin sekiz yüz elli iki, kırk dört bin altmış. Mehmet Yetiş, Gülten Aydemir çekelim.